Meclis Genel Kurulu'nda Ayasofya polemiği yaşandı. İYİ Parti Ayasofya'nın ibadete açılması için önerge verdi. Ancak AK Parti'nin oylarıyla önerge reddedildi. AK Parti Grup Başkan Vekili Mehmet Muş, Danıştay'da devam eden yargı sürecini hatırlatarak yeni düzenleme için Temmuz ayını işaret etti.
Ayasofya fethin kılıç hakkıdır. İstanbul'u Danıştay mı fethetti ki İstanbul'da Ayasofya'nın camiye dönme sürecinin yönetilmesine böyle cümleler kuruluyor? Ayasofya'nın açıldığı güne abdestimizle bekliyor olacağız.
İYİ Parti'nin verdiği grup önerisine hayır oyu vereceğiz ve inşallah Temmuz ayı içerisinde de gerekli adımlar atılacaktır.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda Ayasofya tartışması yaşandı.
Ayasofya davalarımızdan birisidir. AK Parti'nin tavrı da, tarzı da, sözü de, kavli de, fiili de açıktır ve bellidir.
İYİ Parti, Ayasofya'nın ibadete açılabilmesi için araştırma önergesi verdi. AK Parti Grup Başkan Vekili Mehmet Muş ise Danıştay'da devam eden yargı sürecini hatırlattı.
Şu an bir Danıştay'da bir dava yürümektedir. Temmuz ayı içerisinde bununla alakalı bir karar verilecektir. Mesele araştırmanın ötesine geçmiştir. Dolayısıyla burada bir araştırmayla araştırılacak bir noktada değiliz. Araştırmanın daha ötesindeyiz.
Muş, Danıştay'ın iki Temmuz'da Ayasofya ile ilgili kararını vereceğini vurguladı. Yeni düzenleme için Temmuz ayını işaret etti.
Karardan sonra gerekli adımlar atılacaktır. Dolayısıyla meclisi araştırmadan ziyade o anlamda atılacak olan adımlarla e, çalışma noktasında davet edeceğiz. Temmuz ayı içerisinde de gerekli adımlar atılacaktır.
Ayasofya fethin kılıç hakkıdır. İstanbul'u Danıştay mı fethetti ki İstanbul'da Ayasofya'nın camiye dönme sürecinin yönetilmesine böyle cümleler kuruluyor? Ayasofya'nın açıldığı güne abdestimizle bekliyor olacağız.
İYİ Parti ile AK Parti arasındaki Ayasofya polemiğine C H P de dahil oldu.
Ayasofya ağızlara sakız edilecek bir mesele değildir. Bunu yapacaksanız yaparsınız, yapmayacaksanız yapmazsınız.
İYİ Parti'nin verdiği araştırma önergesi AK Parti'nin oylarıyla reddedildi. Oylamada M H P ve H D P ise çekimser kaldı. Önergenin reddedilmesinin ardından AK Parti Grup Başkan Vekili Mehmet Muş bir açıklama daha yaptı. Muş, biz Ayasofya'nın ibadete açılmasına değil, İYİ Parti'nin grup önerisine ret oyu verdik dedi.